Evet arkadaşlar, bayağıdan beri tavukların videosunu atmıyordum. Artık ee, Wyandotte horozumuz da ötüyor. Yan tarafta ispeçleri var. Bir takım Wyandott'umuz var. Brahmalarımızdan hepsi tavuk. Orada horoz bulamadık. Nasipse bir horoz bulacağız inşallah bunlara. Genel durum böyle arkadaşlar. Burada da ispeçler var. Bu tam psikopat. Bu da yeni ötmeye başladı. Son durum böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.